Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla vs atacağız Brawl Stars'ta. Arkadaşlar, arkadaşım geldi. Şimdi istek atıp birbirimizle Yapacağız.
Ceşa.
Arkadaşlar, ben kulüpten çıkacağım. Kulüpten nasıl çıkılıyordu unuttum ya. Hani nerede kulüp? Arkadaşlar, kulüpten çıkıyorum. Kulüp oluştura basıyorum. Kulüp adı ne olsun? Yenilmez.
E gel, gelsene.
Geleceğim. Ya arkadaşlar, delireceğim.
Ha, o da
Evet, oluşturdum. Evet Ercan. Hadi kulübüme gir. Yenilmez.
Yenilmez.
Kulübünden çık ilk önce.
Hayır, ben bundan çıkmam ki. Burada benim görevim var. Tamam.
Benim Evet, yenilmez.
Yenilmez.
Arkadaşlar, şarjından az ya.
Benimki de arkadaşlar.
Yenilmez.
Sen kulübü nerede?
Hayır, o değil.
Hangisi?
O da değil.
Ya
Şeli olan, şeli olan. 3450 kupa. 3450 kupa olan. 3450.
Nerede, nerede?
3450. Eğer 3000 gördüğünde söyle. Sanırım sonda çıkıyor ya.
Evet. Yazık ki.
3450 ya. Hani nerede? İşte bu yerlerde olması gerekiyor. Benimki yok.
Ya mama.
Ya arkadaşlar ya, gelemiyor. İstek atacağım ya. Takımı da kuracağım. Oyuncu ara ismim ne?
Gonna be a sweet ride.
Ya.
Haydi. Dur. Nerede o? Tam 2.
Ya arkadaşlar bu geliyor. Ben bunu istemiyorum.
Tamam. Hadi. Bak sana söyleyeyim. 2.
Takım oluşturuyorum.
2.
Hayır bir dur.
Geri zekalı.
Adı ne diye? Takım kodu XNCFV2.
Tamam ben ya, arkadaşlıkta yazacağım.
Arkadaşlıklardan mı?
Hayır. Ben kara kodu tarayacağım.
İsmim
Sen de şeyini göstereceğim. Ne de arkadaşlar? Tam oyuncu kod. Ne?
ID'ye neden götürüyorsun?
Tam kara kod. Tamam bir şey yapacağım. Dur.
Hadi yap.
Tam onayla. Karabella.
Tamam gel. Gel.
Aşağılarda.
Hadi istek attım. İstek atsana.
Sen eksik atamıyorsun. Kendimi rahatsız etme yapmışım ama nasıl yapacağım? Arkadaşlar bunları bilenlere
Karabalayı davet et.
tam nasıl davet edeceğim, ben de kendime demiştim. Rahatsız etme.
Bir dur elmas kapmaca girdim, davet ete bas.
Aha, yalnız video çekiyoruz.
Arkadaşlar biz yapıp hemen geleceğiz.
Tam sezon ne? Rahatsız etme şunu.
Arkadaşlar gelemeyecek, rahatsız etmedi. O yüzden sizlerle birlikte birkaç el oynayıp gideceğiz. Gel oynayalım.
Mama ya
Gel.
ben sana şort çekecektim.
B'yi yok, B olmasın, Frank yerine Frank olsun. Bu olmasın.
Bana mı?
Dynamike. Hadi oynayalım. İki el duel oynayıp videoyu kapatacağız. Evet, karşıda Colt, Barley, Shelly geldi. Bir şey olmaz.
Look at the eyes, Chico. They never lie. Don't you know who I am?
Aa, arkadaşlar iyi oynuyor.
Ready for my close-up?
Arkadaşlar öldürür bu beni. Canlıyken saldırırdım ama bu özel gücüm de olsun ona göstereceğimi biliyorum. Arkadaşlar Gaddedi var, yanına gidersem şey bitince Gaddede basacak. Sanırım o. Arkadaşlar beni iyi öldürdü. Aha Frank. Arkadaşlar kim böyle yapabiliyor? Böyle yapanlar yoruma gelsin. Şöyle da çekeceğim. Oha şarj yedi lan.
Arkadaşlar sanırım öldük. Kaybettik. Susacağım. Şanslı bir gör. Arkadaşlar ya öldük. Oynayacağım. Oyuncularım iyi. Evet. Emz geldi. BA ve Brock gördüm. Arkadaşlar Emz'i öldürelim. Yanına yaklaşacağım. Çünkü yanına yaklaştığımda
Hola, Charlie.
bana vuramaz. BA. Arkadaşlar. Ay, BA beni nasıl öldürür ya? Bir şey olmaz. Frank'le onun işini halledebiliriz. Arkadaşlar ödüm koptu ya, şarj 5'in altında. Hemen oynayıp gideceğim. Hemen oynayıp videoyu kapatacağım. Arkadaşlar evet bu eli kazandık. Çıkışımızı vereceğim. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Yarınki videoya görüşürüz.